Dinlemezdim kardeşim. Her acıya böyle boyun eğmezdim. Gözlerimden kanlı yaşlar dökmezdim. Zalim felek bıraksaydı yakamı. Kahpe felek bıraksaydı yakamı. Bir zalimi pençesine düşürdü. Geç yaşımda beni yedi, bitirdi. Her şeyimi benden alıp götürdü. Kahpe felek bıraksaydı yakamı. Kör geceler olmasaydı arkadaş. Bir zalimi pençesine düşürdü. Geç yaşımda beni yedi, bitirdi. Her şeyimi benden alıp götürdü. Kalk be felek bıraksaydı yakamı. Kör geceler olmasaydı arkadaş. Uyansana Hüseyin ağam uyan. Hele bak neler oldu. Ama yine aslan yataklarında çakallar mesken kurdu. Hele çoluk çocuk duvar dibinde kaldı. Hüseyin ağam, garip ağam, Hüseyin ağam. Uyansana Hüseyin ağam uyan. Bak neler oldu. Aman aslan yataklarında çakallar mesken kurdu. Hele çoluk çocuk duvar dibinde kaldı aman aman. Aman hasta düştüm gurbet elde. Valla o yar beni, valla yar beni, valla yuvamı yıkıp da vazgeçip gitti, vazgeçip gitti kalk be felekley. Valla bir yavruyla beni terk etti gitti. Allah'ından bulasıca, valla yaradanı bulasıca. Garip aman, garip aman, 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 aman. Ah ben öldüm tamam ah.